Yalı Çapkını'nda Seyran'ın resti Ferit üzerinde büyük bir etki oluşturacak. Ferit hatalarını düzeltmek için Seyran'a daha büyük bir jest yapacak, Seyran ise geçmişteki hayal kırıklıkları nedeniyle mesafesini korumaya devam edecek. Ancak Ferit'in daha kararlı bir şekilde Seyran'ın güvenini kazanma çabası çift arasında bir dönüm noktası oluşturacak. Halis Ağa'nın geçmişine dair daha fazla detay gün yüzüne çıkacak. Bu yeni sırlar aile içindeki dengeleri kökten sarsacak. Seyran öğrendiği yeni bilgileri Ferit'le paylaşacak ve bu durum onların ilişkisinde bir kırılma noktası olabilir. Öte taraftan İfakat, Seyran'ı tamamen devre dışı bırakmak için daha tehlikeli planlar yapacak. Ancak bu kez Ferit bu planları fark ederek müdahale edecek. İfakat'ın entrikalarının ters tepme ihtimali yüksek. Diyar'ın Ferit'e karşı attığı adım beklenmedik sonuçlar doğuracak. Diyar'ın kararı Seyran ve Ferit arasındaki bağın test edilmesine yol açacak. Seyran, Diyar'la olan bu temastan rahatsızlık duyarak Ferit'e karşı daha sert bir tutum sergileyecek. Abidin'in intikam arzusu Seyran ve Ferit'i büyük bir tehlikeye atacak. Abidin'in planları çiftin ilişkisini doğrudan tehdit edecek ve yeni bir kriz çıkartacak. Halis Ağa'nın kontrolü altındaki ailenin iç çatışmaları artacak. Kazım'ın Seyran üzerindeki baskısı da yeniden gündeme gelecek ve bu durum Seyran'ı daha radikal kararlar almaya itecek. Bu bölümde duygusal sahnelerin yanı sıra gerilim dolu anların yaşanması oldukça muhtemel. Seyran ve Ferit'in geleceğini belirleyecek önemli kararlar alınacak. Ancak hikaye seyirciyi şaşırtmaya devam edecek ve beklenmedik gelişmeler yaşanmaya devam edecek. Dizi hakkında daha fazla bilgi için abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.